Değerli arkadaşlar, dersimizin bu bölümünde denklem çözme konusunu işlemeye çalışacağız. A ve B reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere A çarpı x artı B eşittir 0 biçimindeki eşitliklere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Arkadaşlar bakın, x'in derecesi 1, birinci dereceden. İçinde bir tane bilinmeyen olarak x var, o da bir bilinmeyen anlamına geliyor. Denklemi sağlayan x reel sayısına da denklemin kökü, denklemin köklerinden oluşan kümeye de denklemin çözüm kümesi adı verilir diyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir soruyla başlayacak olursak, verilen denklemin birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğu bilindiğine göre diyoruz. Yani bu denklem birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemmiş. Buna göre A ve B durumunu araştıralım. A'nın ve B'nin ne olduğunu araştıralım diyor arkadaşlar. Şimdi bir defa birinci dereceden olabilmesi için x karenin içerisinde bulunmaması lazım. X kareden kurtulmak istiyorsanız katsayısı olan a artı 3'ü 0 yapmalısınız. Yani a artı 3 eşittir 0 ise a'nın değeri eksi 3 olmak zorundadır. Bir bilinmeyenli bir denklem demiş arkadaşlar. Birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem. O halde a artı 3 eşittir 0'dan a'nın değerinin eksi 3 olduğunu gördünüz. Bir bilinmeyenli denklem olacaksa b eksi 2 ifadesi de sıfırdan farklı olmak zorundadır. Eğer arkadaşlar burada b eksi 2 ifadesini 0 alırsanız x değişkeni gitmiş olur. O zaman bir bilinmeyenli olmaz. Yani b değeri de sıfırdan farklı olacak diyoruz. B eksi 2 değeri. Demek ki b de 2'den farklı olmalıdır diyorsunuz. Burada a eksi 3 olmak zorunda. B ise 2'den farklı olmak zorunda. Çünkü 2 olursa bir bilinmeyenli bir denklem olmayacaktır. Ax artı b eşittir 0 denkleminin çözümünde 3 tane durumdan bahsedebiliriz arkadaşlar. Bunlardan birincisi a sıfırdan farklı olmak üzere a çarpı x artı b ifadesi eşittir 0 ise burada önce b'yi diğer tarafa atıp eksi b'yi bulursunuz. Buradan x eşittir eksi b bölü a şeklinde x değerini bulmuş olursunuz. Buradan çözüm kümesi eksi b bölü a'dan oluşacaktır ve çözüm kümesi bir elemanlıdır diyoruz. İkinci durum ise arkadaşlar a çarpı x artı b ifadesi eşittir 0 iken a'nın değeri 0, b'nin değeri de 0 ise şöyle bir şey çıkar karşınıza: 0 çarpı x artı 0 eşittir 0 olacaktır ki burada x yerine ne yazarsanız yazın sağlanacaktır. Yani çözüm kümesi tüm reel sayılar sonsuz elemanlı olacaktır.
Üçüncü durumda ise arkadaşlar yine a çarpı x artı b eşittir 0 denkleminde a'nın yerine 0 alırsanız, b'yi de 0'dan farklı alırsanız bakın 0 çarpı x artı b eşittir 0 gibi bir ifade çıkar. B eşittir 0 olacaktır ama biz b'yi 0'dan farklı almıştık. O halde böyle bir değer olmayacağından dolayı, yani b eşittir 0 olamayacağı için x yerine ne yazarsanız yazın bu denklemi sağlamayacaktır. Buradan bu denklemin çözüm kümesi boş küme olacaktır diyoruz. Yani arkadaşlar ax artı b eşittir cx artı d gibi bir denklemle karşılaşırsanız, burada birinci durum x'lerin katsayıları a c'ye eşit ve b de d'ye eşit ise çözüm kümesi tüm reel sayılardır, yani sonsuz elemanlıdır. İkinci durum arkadaşlar, a c'ye eşit ve b d'den farklıysa, yani sabit kısımlar birbirinden farklı, x'lerin katsayıları birbirine eşit ise burada hiçbir x değeri sağlamayacağı için çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. Hiç elemanı yoktur diyoruz arkadaşlar. Örnek olarak a eksi 4 çarpı x artı b eksi 5 eşittir 0 denklemi tüm x reel sayılar için sağlandığına göre a artı b toplamı kaçtır diyor. O halde burada a eksi 4 değeri de 0 olmalı. B eksi 5 değeri de 0 olmalı arkadaşlar. Yani a eşittir 4, b eşittir 5 olmalı. Tüm reel sayılar için sağlanıyorsa x'in katsayısı da sabit sayı da 0 olmalı. Buradan a artı b değeri 9 olarak bulunur diyoruz. Diğer bir örneğimizde ise verilen bu denklemin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m kaç olmalıdır demiş. Öncelikle dağıtalım. M çarpı x artı m kare artı 4x artı 12 eşittir 0 olacaktır. Buradan x parantezinde m artı 4 çarpı x artı m kare artı 12 eşittir 0 olur. Çözüm kümesinin boş küme olma şartı şu ifadenin 0, sabit sayının da 0'dan farklı olmasıydı. O halde m artı 4 ifadesi eşittir 0 ise m değeri eksi 4 olacaktır. Burada m yerine eksi 4 yazdığınızda 0'dan farklı bir ifade çıkıyor zaten. Demek ki m eksi 4 olmalıdır diyoruz. Şimdi çözüm kümesi bulmayla ilgili örneklerimize bakacak olursak arkadaşlar. Verilen bu eşitlikte çözüm kümesi nedir? Yani sağlayan x değeri nedir diye bakacak olursak. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda 10 çarpı x eksi 15 eşit olacaktır 6 çarpı x artı 4'e. X'leri bir tarafa toplayalım. Sabit sayıları bir tarafa toplayalım. 10 çarpı x eksi 6 çarpı x eşittir 4 artı 15 olacaktır. Buradan 4x eşittir 19 olur. Yani x değeri 19 bölü 4 olarak bulunur. Demek ki çözüm kümesinde 19 bölü 4 değeri yazılabilir arkadaşlar.
Diğer bir sorumuz x bölü 2 artı 1 eşittir x bölü 3 eksi 2'ymiş. Yine burada bilinenler bilinmeyenler bir tarafa toplayacak olursak x bölü 3'ü bu tarafa alalım. 1'i bu tarafa alalım arkadaşlar. O halde x bölü 2 eksi x bölü 3 eşittir eksi 2 eksi 1 olacaktır. 3 ile 2 ile paydasını eşitleyecek olursanız 3x eksi 2x bölü 6 eşittir eksi 3 olur. Buradan x eşittir eksi 3 çarpı 6'dan x eşittir eksi 18 olarak bulunur arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda ise verilen bu eşitlikte x değeri kaçtır diye soruluyor. Bu tip sorularda en içteki parantezden başlayarak parantezlerden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. 1 eksi parantez x eksi 2 çarpı köşeli parantez 1 eksi 3'ü içeri dağıtıyorum. Eksi 6 artı 3x olacaktır. O halde şu parantezden kurtulduk. Köşeli parantez artı 3 parantez eşittir 5 oldu. Şimdi köşeli parantezden kurtulalım. 1 eksi x eksi 2'yi dağıtıyoruz içeri. Eksi 2 artı 12 eksi 6x oldu. Köşeli parantezimiz gitti. Artı 3 eşittir 5 olur diyoruz. Şimdi eksiyi dağıtalım içeri. 1 eksi x artı 2 eksi 12 artı 6x eksi 3 eşittir 5 olacaktır arkadaşlar. Düzenleyelim. 6x eksi x 5x kaldı. Eksi 12 eksi 3 daha eksi 15 oldu arkadaşlar. 2 çıkınca eksi 13, 1 çıkınca eksi 12 kalır. Eşittir 5 değerine. Buradan 5 çarpı x eşittir 17 olur. X'in değeri arkadaşlar 17 bölü 5 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar verilen bu eşitlikteki x değerinin ne olduğunu soruyor bize. Şöyle bir yol izleyeceğiz bakın. 2'ye şu yuvarlak içine aldığımız ifade yerine ne yazarsak 2'ye eklediğimizde 3 olur diye düşünelim. O halde 1 yazmalıyız. Yani 2 1 daha 3 olsun diye. O halde 3'ü neye bölersek 1 olacaktır arkadaşlar? Yani burası 3 olmalı diyoruz. 3 bölü 3 1 olsun diye. Şimdi bu ifadenin 3 olabilmesi için 4 bölü diye başlayan bu ifadenin 2 olması lazım. O halde 4'ü neye bölersek 2 olur? Bakın burası arkadaşlar 2 olmalı ki 4 bölü 2 2 olsun. O halde bakın arkadaşlar 1'e ne eklersem 2 olacak diye düşünelim. Şu ifade 1 olmalı diyoruz. Demek ki 6 bölü x eksi 1 1 olmalıymış. O halde bunun 1 olabilmesi için x eksi 1'in 6 olması gerekir. X eksi 1'in 6 olabilmesi için de x'in 7 olması gerekir diyoruz arkadaşlar.
Bir başka sorumuz, verilen bu eşitlikte x değeri kaçtır diye soruluyor tabi yine. Öncelikle şu işlemi yapacak olursak arkadaşlar, burası x artı 3 bölü x olacaktır. Bölü. Sonra bu işlemi yapalım. X kare eksi 1 bölü x olacaktır. Eşitmiş. Şimdi arkadaşlar şu işlemi yapalım. Burası 1 bölü 2 olur. Ters çevirirseniz şurası bakın tamamı 2 bölü 1 olacaktır. Yani burası 1 bölü x artı 2 olacaktır. Buradan x artı 3 bölü x'i aynen yazdıktan sonra x bölü x kare eksi 1'i ters çevirdik. Eşittir 1 bölü x artı 2 oldu. X'ler gidecektir. Yani x artı 3 bölü x kare eksi 1 eşittir 1 bölü x artı 2 olur. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak x kare artı 3x artı 2x artı 6 eşittir x kare eksi 1 olur. X kareler de sadeleşir arkadaşlar. Buradan 5x eşittir 6'yı diğer tarafa atarsanız eksi 6 geçecek. 5x eşittir eksi 7 olur. X'in değeri eksi 7 bölü 5 olarak bulunur arkadaşlar. Yine verilen bu eşitlikte x değeri nedir bulmaya çalışalım. Burada arkadaşlar bakın 0,02 var, 0,01 var. Eşitliğin pay ve paydasını 100 ile çarpacak olursanız, o halde burası 10 çarpı x olur, artı 2 olur, bölü 100 ile çarpıyorum, 20 çarpı x olur, artı 1 eşittir 2 bölü 3 olacaktır. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 30 çarpı x artı 6 eşit olur 40 çarpı x artı 2'ye. Buradan 10 tane x, bakın bunu bu tarafa aldım, 10x kaldı. 2'yi diğer tarafa atıyorum, 4 kalacak. Demek ki x eşittir 4 bölü 10, yani 0,4 olarak bulunur diyoruz. Şimdi arkadaşlar yine verilen bu eşitlikteki x değerini bulmaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar bu ifadede x eksi 1 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 3 eksi x artı 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 1 eşittir 0 haline getirebiliriz. Gördüğünüz gibi x eksi 1 ortak, x eksi 1 parantezinde şu ikisini çarparak yazıyorum. X kare eksi x eksi 6 olacaktır. Eksi yine x eksi 1 parantezinde bu ikisini çarparak yazıyorum. X kare artı 4x artı 3 olacaktır. Eşittir 0 diyoruz. Buradan düzenleyelim. X eksi 1 çarpı X kare eksi x eksi 6 eksi x kare eksi 4x eksi 3 ifadesi eşittir 0 olur. Yani x eksi 1 çarpı x kareler gidecektir arkadaşlar. Eksi x eksi 4x eksi 5x olur. Eksi 6 eksi 3 daha eksi 9 olacaktır. Eşittir 0 diyoruz. Bir çarpma işleminde çarpanları tek tek 0'a eşitleyerek kökleri bulabiliriz. X eksi 1 eşittir 0 ise x'in değeri 1 olur. Eksi 5x eksi 9 eşittir 0 ise x eşittir 9 bölü eksi 5 yani eksi 9 bölü 5 olacaktır diyoruz. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar en başta x eksi 1'leri sadeleştirmedim. Çünkü denklem çözerken sadeleştirme yapmak tehlikeli olabilir. Köklerden birini sadeleştirmiş olabilirsiniz. Eğer sadeleştirme yapacaksanız bu ifadeyi sıfır eşitleyerek o kökü de tekrar bulmak zorundasınız arkadaşlar. Bu sorumuzda arkadaşlar 3x eksi 2 eşittir 3x eksi 2 gibi bir ifadeyle karşılaştık. Şimdi burada direkt şunu söyleyebilirsiniz. Bakın x'in katsayıları eşit. Sabit sayılar da birbirine eşit. O halde burada x yerine ne yazarsanız yazın sağlanır. Bunun çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Yani tüm reel sayılardır diyebiliriz. Bu soruda ise arkadaşlar 3x artı 2 eşittir 3x eksi 2'ymiş. Mesela burada 3x'leri sadeleştirmiş olsanız, yani eksi 3x ekleyerek götürmüş olsanız 2 eşittir eksi 2 gibi bir ifadeyle karşılaşırsınız. Bu da olamayacağına göre, yani siz burada x yerine ne yazarsanız yazın 2 eşittir eksi 2 olmayacağına göre bunun çözüm kümesi ise arkadaşlar ne olacaktır? Boş küme olacaktır diyoruz. Bir diğer sorumuzda ise A B'den farklı olmak üzere AX artı B eşittir BX artı A ifadesinde x nedir diye soruyor bize. Burada arkadaşlar x'i bulmak için BX'i bu tarafa, B'yi de diğer tarafa atıyoruz. AX eksi BX eşittir A eksi B olacaktır diyoruz. Bakın dikkat edin. Buradan x parantezini alırsanız A eksi B ifadesi eşittir A eksi B olacaktır. Buradan x eşittir. Her iki tarafı A eksi B'ye bölerseniz 1 olarak karşımıza çıkacaktır diyoruz. Denklem çözme konusunu arkadaşlar ikinci bölümümüzde devam edeceğiz.